Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte el açması gayet basit ama bir o kadar da güzel börekler hazırlayacağız. Ayrıca kanalıma abone olur, bildirim zilini etkin hale getirir, yorum ve beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi un, su, tuzdan oluşan börek hamurumuzu bu şekilde hazırlayacağız. Sizler kendi ölçülerinize göre ununuzu ayarlayabilirsiniz. 3 su bardağı un ekledim. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve normal su ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. Sizler de gayet basit bir şekilde ve kolay bir şekilde evde el açması börekler hazırlayabilirsiniz. Pul pul dökülen, tadı da nefis olan börekler bu kadar kolay hazırlamak. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Yumuşaklığını ben sizlere göstereceğim. Dediğim gibi yapmak istediğiniz kadar un, su, tuz eklemesi yaparak böreklerinizin hamurlarını bu şekilde yoğurabilirsiniz. Sadece elimi toparlamak amacıyla çok az daha un ekledim. Hamurumuzun yumuşaklığını ve kıvamını görüyorsunuz. Kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Suyumuzun hepsini kullanmadım. Açıklamalar kısmına da malzemelerimi yazacağım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu dinlendirdik. Dinlenen hamurumuzu bezelerimize ayırdık. Benim hamurumdan görmüş olduğunuz gibi 8 tane bezem çıktı. İç harcında patates kullanacağım. Yağlamak için tereyağı ve sıvı yağ karışımı hazırladım. 250 gram tereyağını erittim. 1 su bardağı da ayçiçek yağı ekledim. Ve bu şekilde yağ karışımımı elde ettim. İç harcında da dediğim gibi patates, tuz, toz biber kullandım. Sizler iç harcını kıymalı, ıspanaklı, peynirli şeklinde de oluşturabilirsiniz. Bu şekilde hamurlarımızı açarak işlemlerimize başlayalım. Emin olun sizler de çok beğeneceksiniz. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Pul pul dökülen çıtır çıtır el açması börekler herkesin beğenisini alacaktır eminim. Belirli bir büyüklüğe getirmemiz yeterlidir. Çok büyük açmamıza gerek yok. Yağ ile incelteceğimiz için daha sonra açılırken de hamurlarımız inceleceklerdir. Bu şekilde açma işlemlerimizi uygulayalım. Çok bastırmadan bu büyüklüğe getirmemiz yeterlidir. Yağ karışımımızdan bu şekilde hamurun her yerine gelecek şekilde ekleyelim ve bir kenara alalım hamurumuzu. Diğer hamurumuzu açarak, yani diğer bezemizi de açarak, isterseniz üst üste isterseniz yan yana olacak şekilde açmış yağlamış olduğunuz hamurları bir yerde tutabilirsiniz. Pişirmeden direkt dondurucuda tepside dondurarak üzerine poşet geçirerek donduktan sonra da buzdolabı poşetlerine alarak muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp üzerine yağ karışımından sürüp fırınlayabilirsiniz. Emin olun tadından hiçbir şey eksilmiyor dondurucuya girince de. Pişirmeden koyduğumuz için. Bu şekilde bekleyen hamurlarımızın ilkini aldık ve ince bir form alasıya kadar havalandırarak açalım elimizle. Artık oklava kullanmamıza gerek yok. Yırtılmasında da herhangi bir sakınca yok. Zaten içe doğru katlanacağı için Sorun olmuyor yırtılması da. Tadı da çok güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnceliği, çıtırtısı çok güzel oluyor yani. Deneyip görebilirsiniz. Patatesli harcımızdan dış kenarlarına bu şekilde koydum. İnce bir şekilde. Ve kenar kısımlarını bu şekilde içe katlayarak orta kısımda böreklerimizi buluşturacağız. Yani açmış olduğumuz yufkaları, bezeleri orta kısımda buluşturacağız. Bu esnada da havalandırarak hamurumuzu inceltme işlemlerini uygulayabiliriz. Dediğim gibi kıymalı, patatesli, peynirli, ıspanaklı şeklinde de börek harcınızı oluşturabilirsiniz. Evet, yırtılmaya başladı orta kısımdan görüyorsunuz. Ve dilediğiniz şekillerde böreğinize şekil verebilirsiniz. Uç kısımlarını bu şekilde birleştirerek böreğimizin şeklini oluşturalım. Yakından da bu şekilde sizlere gösteriyorum. Yağlamış olduğumuz fırın tepsisine hazırlamış olduğumuz börekleri bu şekilde dizdik. Her bir bezeden bir parça oluşacak şekilde böreklerimiz çıktı. Üzerine de tekrardan yağlı karışımdan sürelim. Ve 180 veya 200 derecelik fırında güzel bir şekilde üzeri bu şekilde kızarasıya kadar pişirelim. Çıtırtısını zaten sizler de duyuyor olmalısınız. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Diğer börek tariflerime de göz atmak isterseniz kanalımda mevcut.
Harika pul pul dökülen çıtır çıtır börekleri sizler de kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı, bildirim zilini de açmayı unutmayalım. Diğer tariflerimde görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.